Şimdi Murat'la bilgi seansına hoş geldiniz arkadaşlar. Evet. SSD ile hard diskin arasındaki Windows kurulum farkını çekiyorum şimdi size. Yani buradan anlayacağınız şey, tabi anlarsanız, SSD'nin hızını, aynen hızını falan test edik. Gayet hızlı. SSD'nin ADATA'nın 480'lik bir SSD'si.
Neydi lan? Bakın. SU 630 yazıyor. Evet. 500'e 500 okuma yazması var. Sistemi size kısaca tanıtmak gerekiyor olursam R5 1600 yeni nesillerden ikinci nesil ama 1600 şu 7 12 nanometre olan. Bir tane şey var. Ne onun adı? RAM var. 8'lik DDR4 3000 mAh XPG'nin. Kaliteli bir şey. Benzi diye aldım. Anakartımda MSI'ın B450M A Pro Max yazıyor üstünde. Sonra ekran kartımız 1650 Super Nvidia'nın Gigabyte modelinden. Gigabyte'dan aldım ama şimdi modelini hatırlamıyorum. Hangi Gigabyte'tı? Neyse. Dış kasamda Power Booster yazıyor. Yok, Power Boost'muş. Güzel, hoşuma gidiyor diye aldım. 500 wattlık da CPU var. İçinde beraberinde gelen. Hani sistem bu. Bakın. Görmüş olduğunuz gibi. 3 dakikada 150 oldu. Ama bu hayat çok da yaşanılabilir hayat bir değil. Tamam, yaş işte gidi. Gidi ya. Yaşadın bitti yani. Neyse. Yani malı daha böyle topladım. Yani malın cihazları, parçaları böyle geldi. Onun için malı toplar yani diğer parçalar şimdi bu koronavirüs falan filandan dolayı şeyden ötürü ne o? Sokağa çıkma yasağı, cart curt falan vardı. Yani bütün parçalar daha önce de geldiydi. Birkaç parçası işlemciden ekran kartı pardon işlemciden anakart önce geldi.
Bir de SSD, aynen işlemci anakart SSD üçlemesi önce geldi. Ekran kartı kasa ve RAM üçlemesi de bugün geldi. Geldi kimi de taktım. Taktım, kurulumunu yaptım. Şimdi işte sizden gördüğünüz gibi Windows kurulumu atik. Onun içinde bu koronavirüsü Allah belasını versin. Gerçi bunu Allah zaten insanlığa bela verdi diye çıkardı. Yani benim düşüncem bu. Onun için. Neyse, çok da şey etmeyin. Hadi ya. 5 dakika geçti. Çabuk ol ya. Senin bekleyecek biz de. Teho teho teho. İşimiz gücümüz var, tamam. Çabuk ol. Yani bu gidişten insanlık yarrağı yiyecek. Bence. Ama gene sen bilirsin. Tabi bu cihazın şimdi düzdüm ben ama kamerayı elimden tutayım. Yoruldum herif. Çabuk yükleyin, sen yüklen de evime gideyim. Yani kamerayı kapatacağım. Yoruldum herif, elimden tutayım. Aha dur, parmağım gözüktü. Dur öyle. Şöyle bak. Yoruldum, el değiştirek. Şimdi ne diyordum? Evet. Sistemin oyun performansından ilgili konuşacağım. Onu da işte zamanla klasik YouTuber'lar kimi her oyuna 10 dakika para vurmak için dedim ben de hayat böyle. Gördüğünüz gibi yani ben böyle bu tondan konuşmaya devam edeceğim. Sizin hayat enerjinizi sömüreceğim. Yani hayat enerjinizi sömürdüm şu an. Büyük ihtimalle hepiniz bana içinizden sövüyorsunuz. Bu nasıl konuşuyor ya? Sövmeyin bir kere. Yani niye sövüyorsun? Günah değil mi? Yani insan sorguluyor ya. Neyse arkadaşlar. Şimdi yeniden başlat çıktı yani. Şimdi yeniden başlata tıklayak. Biz tıklayan açı zaten amına kendi yerine yeniden başlattı. Evet, kasamı görmek isteyenler için kasamı göremezsiniz şimdi. Çünkü kasa videosunu ayrı çekeceğim. Kasa videosunu ayrı çekersem daha çok para.
Ne oldu lan?
Ne yapayım?
Video çekeyim.
Biliyor mu?
Ha, video çekeyim. Sen ne yapayım?
Nasıl çekeceğim?
Telefondan çekeyim işte.
Ayağına baksam abla. Bak bak. Basayım.
Ona basma. Basma dur.
Niye?
Bir şeyler ayarlayayım. Neyse sen sonra gel. Yani oyun o ana iyi. Yani ben burada bu çalışmamda, bu eserimde, bu parçada ne saçmalayın ama. Neyse ya. Yani bu iyi olur ya. Ha. O var ya. Esas daha bilmeyeyim ha. Açılıyor. Yani SSD ile bak gördüğünüz gibi şu an dakika 10. Yani dakika 10 ve işlem tamamlanıyor. Yani inşallah. Şimdi kuruluma geçecek büyük ihtimal. Ya bu arada monitörüm ne diye soracak olursanız, monitörüm bir televizyon. Televizyon kullanayım. Çünkü niye? Çünkü monitörüm yok. Kasayı aldık, monitöre para kalmadı. Devam ki ya. Yani evet arkadaşlar, işte gördüğünüz gibi ondan sonra artık başka bir şeye gerek yok. Yani şimdi burada bir de ben İngilizce ekleyeceğim. İngilizce, şimdi ta İngilizce mi bulacağım ama. İngilizce. Amerikan. İleri. Us. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.